Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Superman Stickman Duist oynayacağız. Ee, arkadaşlar demiştim e, dört like gelsin bu videoma. Öbür st-, st-, Superman Stickman Duist videoma dört like gelsin demiştim. E, kuzenimle ya da Musab'la yapacağız demiştim. E, nasip kuzenimmiş. Kuzenimle yapacağız bu arada. Yanında kuzenim Muaz, kendini tanıs.
Selam arkadaşlar, ben Me Mevzu, evet Mevzu değil.
Mevzu Dayı. Kanalının ismi.
Evet, adım Mert Muaz, yanında da kuzenim. Bugün siz
Mert Muaz Burak. Göbek adın Burak ya. Bize sana ara sıra Burak diyoruz.
<laughs> karın göbeği. <laughs> Arkadaşlar mini game yani futbol oynayacağız. Allah nasip ettiyse. Kim vuruyor lan? <laughs>
Kim vuruyor lan demiri? Ee,
Şimdi videoya geçelim arkadaşlar.
evet arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, isterseniz laf fazla uzatmadan hemen videoya geçelim.
Go.
Go. Kendimizi videodan önce zaten hazırlamıştık. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani kim yendiyse yendi.
Beşte biter, tamam.
<laughs> Kendi kaleme attı. Hayır. Belki çipe çıktı, çipe.
Uy!
<laughs>
İn ben iki Muslera. Uy! Arkadaşlar üç tane tıktım muaza.
Oy!
Uy. Aa!
Şuraya da bir montajlama yapardık dedim ama montajlamayı bilmiyorum.
Muaz fazla konuşma, bağırma. Hadi oradan sek git gol ol. Aga be.
Tabii efendim. <laughs>
Muaz fazla gülme. Ses çıkmasın. Ee, arkadaşlar bir dakika. Ee, evet arkadaşlar iki dakika bir işimiz vardı, hemen geldik.
Evet arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Kendi kalbime
Ulan Muz fazla uyu deme, daha uyu deme. Fazla konuşma.
Tamam.
Sessiz ol, konuşma. Şöyle şuraya. Onu kendi kaleme füze fırlattım ama gol olmadı.
Ha, kim aldıysa aldı.
Arkadaşlar evet, atan alır.
Yani ne aldı?
Topu atan alır değil arkadaşlar. <laughs>
İmzasını atan.
Bir bir.
Teşekkür ederim. <laughs>
Uy. Hayır ya. Lan benimki çipe. İsoya. Arkadaşlar bir dakika bir işimiz daha çıktı, hemen geliyoruz. Bir dakika şöyle videoyu durduralım. Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, küçük bir işimiz vardı. Hemen geldik.
Evet. Hemen geldik.
Aa, nereye gidiyorum?
Ay hayır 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 çık git. He.
Lan ben kendi kaleme elle gol atıyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar bugün boya, bizim boyacı gelmişti. Sabahın köründe ben uyandım, kafamı Ebubekir elliyor. Sonra da
Sonra bir baktım boyacı diyor merhaba.
<laughs> vallahi ya.
Dedim bismillah bir günaydın der insan. Ne sabah köründe merhaba.
Vallahi ya. Ben uykumda merhaba dedim adama.
Ben de gözlerim kapalı diyorum. Merhaba. Lan bu da kimseye gol olmuyor bu top.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer eğer beş like gelirse
Oy çok güzel attım. Musab'la yapacağım. <laughs> Şaka, Musab'la değil. Bu serinin part üçünü çekeceğim. Şu anda bu part iki.
hayır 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 arkadaşlar. Whee. Daba daba da.
Lan niye kurtardın Ramos?
Tavana yapıştırıp geldi mi? Hadi hayır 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 hayır.
Senin ben bacını.
Söyleyeyim. Arkadaşlar top
Bir dakika, bu toplantıda <laughs> Sayın Levent Göt
Kılıçdaroğlu senin ya. Bu
Trakya'nın illerinden, ilçelerinin, ilçelerinin, illerinin, ilçelerinden.
Türkçe'yi bozan Kılıçdaroğlu. <laughs> Arkadaşlar.
Oha uçtum.
Error.
Error, error iki.
Error dört yüz dört verme anı. <laughs> Aa! Arkadaşlar nedense hep hayır.
Gol! Ronaldo.
iki iki. Git lan buradan.
Kes lan sesini. Hayır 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 hayır.
Git lan buradan.
Aslanım.
<laughs>
Oy! Arkadaşlar nasıl çarpıştık gördünüz mü? Tam oturduk birbirimize.
Arkadaşlar bu oyunda hep bir sürü anımız var. Her zaman bir kere e, şey oynuyordu.
Gol. Icardi.
Sen Icardi'ne koy.
Ne tokat atıyorsun?
Aa! İnterneti kapat.
Gülme. Reklamı atladık arkadaşlar.
<laughs> Arkada bir pasta var sesi geldi arkadaşlar. <laughs> Kim attı golü? Sen attın.
Ben attım.
Ana.
Arkadaşlar arkadan bir patlama sesi geldi benim totomdan. Bir şey dedi güm.
<laughs> Vallahi ya. Birisi kapıya vurdu herhalde.
Acaba ne amına? Gol Icardi. Kendi karşısına niye gol attın? üç sıfır yendim. üç iki.
Seni yeneceğim lan patlis.
Hı, yenersin aynen.
Arkadaşlar bir dahaki boss mu oynayak lan?
Bir dahaki videoda mini game değil boss oynayacağız. Ya da V S atacağız, kapışacağız.
Ya ya ya. Bu elden sonra iki üç
Part dörtte V S atacağız. Ne diyorsun?
Keşke birazcık taş oynasak ya. Boss oynasak. Görüşürüz. Ee, şimdi kapışalım mı bir?
Evet.
Arkadaşlar bu gidiyor bir tane bizim iki tane sevdiğimiz iki ülke var. Bir Bedo Bediş. Ben ona Bedo diyorum. O da bana Bediş diyor.
Oy! Of Muslera benim.
Ee, bir tane de Adem bu Adem diye bir tane şey yeri koymuş, şey koymuştu ülke. Ee, hep ona gidiyor, şey çatıya çıkıyor, hiç tutamıyorum. Şerefsizi. Oh. Çok başlıyorum. En iyi beş Mert Muaz ve Ebubekir.
Bir numara roşete kalkan emoji.
Hayır beş numara.
Götüne girdi top.
En iyi beş Mert Muaz ve Ebubekir.
Arkadaşlar bu arada videoda osurduğum için kusura bakmayın. Totomdan patlaması sesi geldi.
Abi. Hmm.
Eğer bir dahaki videoda patlaması olması istiyorsanız <laughs>
Like atın abi. Arkadaşlar.
o sırada herkes abonelikten çıkar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şakadan yapmadık ha.
Vallahi gerçek oldu arkadaşlar, kaçtı götümden.
Sen de Toto da şimdi kötü.
Gol attım ha.
Allah Allah. Atan alır.
Bu eli alırsam.
Uy. Arkadaşlar bugün yılan gördük benimle Bekir.
Evet arkadaşlar bizim mezarlığa gitmiştik. Abur cubur, oturarak abur cubur yiyorduk.
Piknik yapıyorduk.
Ben gördüm. Muaz Odur başka bir şeyle uğraşıyor. Ne öyle uğraşıyor bilmiyordum. Bir önüme baktım. Aa. Ve arkadaşlar bir, iki met, bir, bir buçuk metrelik yılan bir metre elli santim. Kırmızıydı bir de.
Evet.
Böyle gitti işte daha doğru. Sonra ben, ben hemen bir şeyler yapmaya çalıştım ama gitti taş attım olmadı. Değmedi. Ya yapma Muaz, sesimiz gitmiyor.
Ben gördüm.
Ya Muaz mal mısın?
Ya Muaz mal mısın? Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşım şeyim salak kuzenim. Sabote ettin ha. Bir daha senin videomu almayacağım. Musab'la yapacağım ya.
Ya onu görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz. Evet kendim oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu beni sevmiyor, o yüzden ona
Şaka yaptım arkadaşlar, yendim. Şimdi V S'ye gidiyoruz, gel.
seni sabote ederim onu.
Kesmez. Videoyu poka çevir.
<laughs> Videoda patlama anı. <laughs>
Salak ne ses açıyorsun?
Ya.
Random yap.
Random. Tamam gidelim biz. <laughs> Arkadaşlar bugün
Lan ne ara on dakika oldu?
Arkadaşlar bugün gittik şey yaptık, zengin fakir oynadık dedi.
Nereye gidiyorsun?
Zengin fakir oynadık. Aa! Ya vallahi geliyor. Niye geliyorsun pislik?
iki bin yirmide tükürükçü. iki bin yirmi birde neyim?
iki bin yirmi ikide
Osurukçu. iki bin yirmi ikide osurukçu. iki bin yirmi üçte geğirici.
Aa ölmedim. Aa öldüm. Aa öldüm.
Ben hala oraya tutunuyorum.
İki dakika bekleyin. Geriden geldik arkadaşlar. Bu Battis bir.
Ya öyle bu kadar güzel bir ülkede yani bana gelen silahı görüyor musun?
<laughs> Battis.
İkide biter ha.
Ne ikisi oğlum? Kapışacağız. Sonra da bir yerde boğuz oynayak ya. Arkadaşlar bak benle kuzenim boğuz oynadık. Video çekme.
En fazla on yedi dakika olacak.
Ar Arkadaşlar bugün boğuz, bugün değil de başka bir gün boğuz oynamıştık.
üçte biter.
Boğuz dedin çırtbaş çıktı.
Evet arkadaşlar. Yavaş abla ne için gelmiş?
Süremiz gitmiş.
Evet arkadaşlar. Burak. Sessiz olur musun? Video çekiyoruz.
Part üç.
Part iki. Ya Yiğit. Evet arkadaşlar, hemen videoya tekrardan geldik.
Tekrardan geldik.
Videoya devam ediyoruz.
Patis. Merhaba.
Evet arkadaşlar. Muaz beni yendi.
Mazo be ya.
Aa! Ben bu ikiye yaptım ha. Gel aşağı at ya.
Tamam gel kanki. Mazo Beko ülkesi.
Gel.
Dur atlıyorum ben de. Geliyorum ana. Gelemiyorum. Ya gelemiyorum. Çık çık gelirim. Çık gelemiyorum ya. Lan iki dakika dur bir atlası.
Şöyle şuraya gel aşağı doğru.
Geliyorum ana.
He. Arkadaşlar bu ülkeyi ben yaptım.
Bir de benim.
Ya bas bir sonuna git bak. Bu, ben de bu sonuna gidiyorum, açıyı görsünler. Git, gitsene biraz sonuna.
He, he olsun. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Benim yaptığım güzel ülke.
Arkadaşlar iki tane saboteciler geldi.
Videoyu
Sabote ettiler zaten.
Muaz giriş.
Düt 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 düt.
Kim kimi aldı?
Bunlar sarsılıyor mu bana mı öyle geliyor? Geber lan geber. Yeter.
Yeter. Bu arada arkadaşlar tekrar patlama için <laughs> özür dilerim. Totomdan çıkan garip ses. Part beş. Evet arkadaşlar Muaz iki yendi. Bu elde Muaz yendi. iki iki üçte bitiyor arkadaşlar.
Git görüşürüz.
Ben bu ben bu kaykayı çok seviyorum. Uf.
Aa.
Gücü bitecek, gücü bitecek.
Aa, bitti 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 git lan. Aa, gidemiyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuzenim S F C gelmiyor ona göre.
like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir de bir kişi abonelikten çıkmış. Ee, Superman Stickman Duist'in part üçü gelmesini istiyorsanız bu video bu video üç bu videoya üç like gelsin arkadaşlar.
Abone olun. Like atın. Yorum atın. seksen sekiz.
Ee, dursana. Arkadaşlar eğer bu videoya üç like gelirse part üç gelecek. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.
Bye bye.